Depremin yaraları birlikte sarılıyor. Türkiye deprem felaketiyle sarsıldı ama halkı yıkılmadı. Vatandaşlar ülkenin dört bir köşesinden afet bölgelerine yardım göndermek için seferber oldu. Efeler'de de belediye ve halkın işbirliğiyle dayanışmanın en güzel örneklerinden biri sergilendi. Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.7 ve 7.6 şiddetindeki depremler, 10 ilimizde binlerce vatandaşın hayatını kaybetmesine ve büyük hasarların oluşmasına neden oldu. Afet bölgelerine yardım göndermek isteyen vatandaşlar tek yürek olarak büyük bir dayanışma ve yardımlaşma örneği sergiledi. Bu durumun en güzel örneklerinden biri de Efeler Belediyesi ile Efeler halkının el ele vererek depremzedelere yapılan yardımlar oldu. Başkan Atay, yanınızdayız mesajı verdi. Yaşanan felaket sonrası Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay sıcağı sıcağına yayımlandığı ilk mesajında şu ifadelere yer verdi.
Kahramanmaraş başta olmak üzere birçok ilimizde can kayıplarına neden olan deprem hepimizi derinden üzdü. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılarımızın da en kısa sürede sağlığına kavuşmasını umuyorum. İhtiyaç duyulması halinde Efeler Belediyesi, tüm araç, teçhizat ve personeli ile depremzedelerin yanında olacaktır. Yaraların sarılması için var gücümüzle çalışacağız.
Uğur Mumcu Parkı yardımlarla doldu. Efeler Belediyesi'nin yardım çağrısına hemen yanıt veren Efeler halkı, kısa bir sürede Uğur Mumcu Parkı'nı acil yardım malzemeleriyle doldurdu. Vatandaşların getirdiği atkı, bere, battaniye, kışlık kıyafet, ısıtma cihazları ve çeşitli gıda malzemeleriyle hijyen ürünleri, belediye çalışanları tarafından teslim alınarak türlerine göre ayrıldı. Belediye ekipleri, depremzedelere destek vermek isteyen fakat yardım noktalarına ulaşamayan vatandaşların bildirdikleri adresten acil yardım malzemelerini teslim aldı. Kapı kapı dolaşan ekipler, hayırsever vatandaşlar tarafından yapılan yardımları ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması için aracılık etti. Onlarca tır malzeme yola çıktı. Efeler Belediyesi ile vatandaşların omuz omuza vererek topladıkları acil yardım malzemeleri kullanım alanlarına göre sınıflandırıldı. Kırılma, ezilme ve bozulma gibi çeşitli hasarlar görmeyecek şekilde hazırlanan ürünler, paketlenerek yardım tırlarına yüklendi. Efeler Belediyesi'nin depolarının önünden hareket eden onlarca yardım tırı, depremzedelerin yaralarına merhem olmak için Başkan Atay tarafından uğurlandı.